Sevgili kardeşlerim, bu haftanın peraşası VAERA. Moşe ilk olarak vazifesine başlama zamanını belirten peraşadır. Ve Moşe Firavun'a gittiğinde Firavun'un cevabı çok menfi oldu. Kimdir Allah ki ben İsrail oğullarını yollayacağım? Ve Moşe büyük bir kızgınlıkla, büyük hayal kırıklığıyla oradan çıktığında Tanrı onu ikinci kere Firavun'a karşı yolladığında Moşe Tanrı'ya söylüyor. Tanrım, Faro senin talimatına uymadı. Uymadığı gibi İsrail oğullarına yardımcı olmadı. Tanrı Moşe'ye bu şekilde cevap veriyor. Ata tire, yani şimdi göreceksin. Ne demek şimdi göreceksin? Ona bir mesaj yollamak istedi. Moşe, sen güzel projelerle talimatımı Firavun'a vermeye gittin. Ancak bu çıkış neticesini tayin edecek olan benim. Sen değil, ata. Yani zamanı geldiğinde bu iş bitecek. Ve Moşe Firavun'a gittiğinde, Firavun'a gitmeden önce Tanrı böyle bir şekilde bir talimat veriyor. Vaydaber Adonai el Moshe ve el Aaron, vaytzavem el bnei İsrail ve el Paro melech Mitzrayim, lotzi et bnei İsrail Mitzrayim. Sen gideceksin Firavun'a ve söyleyeceksin İsrailoğullarına emrediyorum ve Firavun'a emrediyorum ki Mısır'dan çıkacaklar ve onları özgürlüğe kavuşturun. Burada bir pasukta anlaşılması biraz güç olan bir kelime. Moşe İsrailoğullarına emretti ve Firavun'a emretti azat etsin İsrailoğullarını kölelikten. Ancak İsrailoğullarının burada herhangi bir rolü, bir yapılacak bir şey yoktu ki. Fakat burada İsrailoğullarına çok ilginç bir mesaj. Şimdi bu mesaj zamanı ve yerini ikaz ediyor. Diyor ki Moşe, sen İsrailoğullarına da emredeceksin. Ben nasıl emrediyorsam Firavun'a, sizlere de bir ikazda bulunmak istiyorum ki tam zamanıdır. Siz de köleliğin ne olduğunu bildiğiniz için bu anda sizlere bu talimatı veriyor. Çünkü ileride milattan önce Yirmiya zamanında İsrailoğulları kendileri özgür bir durumdayken Tanrı'nın emrettiği Şeş şanim yavot uvaşevi yetse lahofi hidam. Altı sene İsrail köleleri çalıştırabilirsin ama yedinci sene onları azat etmen lazım. Ve orada görüyoruz peygamber İsrailoğullarının aynı şekilde bir hata işlediğini ikazını yapıyor. Ve Yirmiya böyle sesleniyor. Vaydevar Adonai el Yirmiya met Adonai lemor.
Tanrı Yirmiyahu söylüyor. Ko tomar levne ise atem lo şelahtem deror iş lahiv ve işlereu. Siz emrettiğim gibi zamanında Torat Moşe'de babalarınıza, atalarınıza ki köle ancak altı sene çalıştırılır, yedinci sene azat olur. Yapmadınız bunu. Onun için Tanrı sizlere bunun bedelini de ödeyecek. İşte burada Moşe'nin zamanında dediği İsrail oğullarına da bugün için söyledi. Siz de özgür bir toplum olduğunuzda ben nasıl Tora'da emrettiysem yapılması gereken olay kölelere karşı siz yapmadınız. Ve bunun için sizleri ben cezalandırıyorum. Şimdi Tanrı onlara bir günah işledikleri için bir ceza veriyor. Ve bu cezanın karşılık nasıl ki Tanrı her şeye kadirdir ve Atsat Adonai takum. Tanrı'nın kararı daima geçerlidir. İşte Tanrı'nın kanunu geçerli olduğundan dolayı Tanrı'nın kendi kararları olduğu gibi duamız Tanrı kendi katında bir karar versin. Ve bütün dünyada bugün çok meşgul eden bu pandemi konusunda yardımcı olmasını hepimiz bu felaketten azat olalım, kurtulalım ve böylece Tanrı bizlerin üstünde berakaları daima olması dileğiyle hepinize Şabat Şalom.